Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte tekrardan Bounties kısmından Pro'ya girip, bu arada ben bu Lotus Evo etkinliğini tamamlayamadım çünkü uyuyakaldım. Ama merak etmeyin, bu etkinliğin yedinci gününe kadar video dışına geleceğim. Bizim bugünkü bu videoda başlayacağımız etkinlik Hot Wheels Gazella G T Fastlane etkinliği olacak ve ilk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayınca bir like bir kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman Hot Wheels Gazella G T'nin Fastlane etkinliğini antibariyle startı verdik. Total altı yüz iki P R'i varmış. Statlarını görüyorsunuz zaten aracın. O zaman yavaştan başlayalım abi. Zaten etkinliği tamamladığımızda da araba beş yıldız olarak bize gelecek. Klasik o. Ee, evet, Fastlane zamanı geldi dostum falan vesaire diyor. Ee, özel bir Hot Wheels Gazella G T aracı falan diyor. Her zaman her gün bu aracı, bu tarz bir araç göremezsin falan vesaire diyor. Eğer ki yeterince dayanıklı ve yetenekli olursan e, bu araç senin olabilir diyor. Allah razı olsun demeyin. Biz zaten seni biliyoruz. O zaman vakit kaybetmeden ilk günden başlayalım. Hadi bakalım. Let's go. Tekrar tekrar. Evet, Fastlane etkinliği oynayacağımız için tekrardan oynanabilir yarışlar olacak sevgili dostlar. Klasiko yani. O zaman dediğim gibi vakit kaybetmeden ilk yarıştan başlayalım. Saat on iki olmasına az bir vakit var. O yüzden videoyu hemen hızlı bir şekilde çekiyorum zaten. Hani reklam izleyip çünkü daha erken ikinci güne başlamak istiyorum. Kendime göre ayarlayacağım zamanı o sebepten dolayı. Hani haberiniz olsun. Hani ne kadar geç başlarsak o kadar kötü çünkü saat gece on ikiden önce başlayıp da günü bitirdikten sonra reklam izlerim. Tabii tekrardan oynanabilir yarışları falan da yapmam gerekiyor muhtemelen ya da belki de ayarlanmıyordur o, bilmiyorum. Öğreniriz, bakarız ya. Çok da şey değil. Neyse, Nitro'ya bastık abi ve ilk yarışta rahat bir şekilde, başarılı bir şekilde kazanmayı başardık. Sanki burası bana iyi para veriyor gibi geldi ya. üç K yakın. Neyse. Şimdi reklam izlemeyeceğim direkt. Belki daha güzel yarışlar vardır. E yoksa da siz siz olur. <laughs> İlk yarışta muhakkak reklam izleyin. Aa, tekrar önemli yarış değilmiş. Tamam, okey. O zaman devam ediyoruz ikinci gün yarıştan. Ya da ilk günde yok muydu acaba tekrardan oynanabilir yarış? Sanki vardı diye hatırlıyorum. Neyse, öğreniriz. Öğreniriz abi. Çok da bir problem değil yani. Ama her halükarda dördüncü ve beşinci yarışlarda reklam izleyeceğim. Onun da bilgisini vereyim. Çünkü diğer yarışlar hani zamana karşı da şeydi sanırım. Hunter yarışları. Hani o sebepten dolayı da oralarda da pek iyi para kazanmayacağımızdan dolayı Rush or Airborne yarışlarına kıyasla en azından. Hani oralarda reklam izlemelik bir durum olmadığı için dediğim gibi dördüncü ve beşinci yarışları tercih edeceğiz reklam izlemek için. İnşallah pişman olmayız bu arada. İlk yarışta reklam izlemediğimiz için. Hakkımızda hayırlısı diyelim. İkinci yarışta kazandık. bin iki yüz de buradan geldi. dört K paramız var şu anda. Gayet güzel. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, üçüncü yarıştan devam ediyoruz ve aynı zamanda ilk tekrardan oynanabilir yarışmış ikinci yarış. Aa, af, nefret ediyorum şöyle verimsiz olan yarışların böyle tekrardan oynanabilir yarış olmasını ya. Gerçekten tiskiniyorum şu olaydan arkadaşlar. Berbat bir olay ya. Uğraştıracak edecek bizi yine etkinlik muhtemelen. Neyse bakalım. Hakkımız hayırlısı dediğim gibi. Sonuçta saat gece on ikiye yakın da şey yaptığımız için hani yarışlar yenilenecek. Tekrar bir yarışlar falan yenilenecek ya direkt. Hani ona göre kendimizi ayarlayıp daha rahat bir şekilde de tekrar bir yarışları da oynayabiliriz aslında. Neyse göreceğiz dediğim gibi. Ama Fastlane etkinliği olduğu için de yapılacak çok fazla yarış olacak her seferinde. Hani birinci günün yarışlarını tamamladın. İkinci günün yarışlarını nasıl tamamlayacaksın? Hadi onları da tamamladın diyelim. Devamı gelmeyecek ondan sonra zaten. Seçim yapman gerekecek. Neyse. Üçüncü yarışta kazandık. Şimdi dördüncü yarıştan devam ediyoruz. Bu da muhtemelen ikinci tekrar oynanabilir yarışımız olacak. Oo, Help, Help Derp'in P R'ı yüksek. Help Derp'in P R'ı yüksek arkadaşlar. Bu da muhtemelen e, uzun bir yarış olacağı anlamına geliyor. En azından ilk yarıştan daha uzun sürer diye tahmin ediyorum. Bakalım. İnşallah öyledir. Öyleyse güzel para kasabiliriz. Hem de aynı zamanda tekrar oynanabilir yarış olursa da biz buradan bayağı ekmek yeriz ya. Da adam akıllı drafting yapmamıza izin verseler. Aa, ikisini aynı anda. Aa, iki rakip beraber gidiyor. Güzel. E bu sayede daha da fazla drafting yapabiliriz. Aşırı fazla fark da yemeyiz hem. Tamam, güzel abi. Şöyle drafting'e devam edelim. Zaten rakipler muhtemelen nitro haklarını çoktan kullandılar. Kullanmış olmaları demek bu saatten sonra rahat bir şekilde kendilerini geçebileceğimiz anlamına geliyor. Ve bu yarışta çok rahat bir şekilde kazanmasını biliyoruz. Nice. Bayağı da iyi para kastık bu arada. Daha da iyi kasılır. Daha da iyi kasılır. Ama ben yine de reklam izleyeceğim burada kesinlikle. Reklam izledikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, izlediğimiz reklamla beraber totalde yedi K para kaldırdık buradan. Şimdi kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Geriye sadece son yarış kaldı. Yani önce P R duvarını açmamız gerekiyor. Bu arada az önce de dediğim gibi gördüğünüz üzere ikinci tekrardan oynanabilir yarışımız şu anda o yarış. Eğer ki bu son yapacağımız yarış o kadar da verimli para vermezse gireceğim hani dördüncü yarıştan tekrardan tekrar bir yarış olarak yapıp oradan reklam izleyip o şekilde yine geliri ikiye katlayacağım. Bilginize. Evet, devam ediyoruz. Ama muhtemelen daha az para gelecek buradan. Ve biz de ne yapacağız? Dediğim gibi dördüncü yarışı tercih edeceğiz. Zaten bedavadan bir tane tekrardan önemli yarış yapmış olacağım hem. Hem güzel para kasacağım. Hem de belki de turbo parçası falan bir şey verir. Yani her halükarda ekstra yapmış olacağım yani kısacası. Oha, biraz fazla yavaşladık. Ya bu kadar ani slow yemeyi beklemiyordum.
Neyse. Ama düşündüğüm kadar da kısa değil yarış sanki. En azından öyle geldi bana. Eğer daha çok para verirse burada reklam izlemeyi düşünebilirim aslında ama tekrardan önemli yarışı tamamlayıp oradan para veya parça almak daha mantıklı aslında. Aslında daha mantıklı. Sonuçta turbo falan parça alma ihtimalimiz de var. E, iki K falan para verse daha çok para kazanmış olacağız hem. O yüzden her halükarda benim tekrardan önemli yarışı tercih etmem lazım ya. Her halükarda bu arada. Evet evet öyle yapmak daha mantıklı. Evet, bu yarışta kazanarak bu arada ilk günü başarılı bir şekilde tamamladık. Ya kesinlikle burası daha fazla para veriyor. Ama eğer ki geç saatte etkinliği oynamıyorsanız sevgili dostlar, benden size tavsiye, gidin abi dördüncü yarışı tekrar tekrar oynayıp hem geliri ikiye katlayın hem de bedava parça alın abi. Reklam izleme haklarınızı kesinlikle ve kesinlikle dördüncü yarışta kullanın. Yoksa ben normal şartlarda ne yapardım? Giderdim buradan da reklam izleyip oradan daha da fazla para alırdım. Ama dediğim gibi parça almak ve karttan gelecek parayla beraber zaten daha fazla kazanmış oluyorsunuz. O yüzden gerek yok abi. En iyisi dördüncü yarıştan ekstra para kazanmak artı parça kazanmak. Neyse sevgili dostlar. Turbo geldi. Turbo yıldızladık aynı zamanda. Tekrar O M V yarışlarımız bunlar. Ee, iş yapabiliyor muyuz? Hayır. Aynen yapabiliyormuşuz. Tamam, güzel. Ben iki saat sara sara abi bedavadan daha erken bir şekilde zaten ikinci güne başlayacağım. Kendime göre ayarlayacağım. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Sevgili dostlar, kaldığımız yerden tam gaz etkinliğin ikinci gününün başlamasıyla birlikte etkinliğimize devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan seri bir şekilde vakit kaybetmeden daha fazla devam ediyoruz. Aslında benim oyunu kesinlikle ve kesinlikle boşlamamam lazımdı ama maalesef video çekebilecek bir müsaitlikte değildim. Kusura bakmayın, inşallah bu tabii ki de bizim etkinliği tamamlamamıza mani olmaz. Şöyle bir yükseltmelerimizi gerçekleştirelim öncelikle. Yükseltmeleri yaptıktan sonra da zaten seri bir şekilde yarışlarımıza devam edeceğiz. O zaman şöyle yıldızlamalarımızı, yükseltmelerimizi bir yapalım. Zaten biraz ekstra parça aldım mağazadan, belki P R duvarını aşmaya yeter. Hani bu bir Fastlane etkinliği olduğu ve beş günlük bir etkinlik olduğu için hani ikinci günde oyun bize direkt olarak P R duvarını aşmamız yetecek kadar parça sağlamıyor. Çünkü tekrardan oynanabilir yarışlar en baştan itibaren çık. O sebepten ötürü. Ama, e, şu an gayet iyi de bir yükseltme gerçekleştirdik. Şimdi ikinci günden devam ediyoruz. Hadi bakalım, let's go. Zaten altı yüz on P R'e ulaştık bile. Biraz parça almamız sayesinde bu arada. Tekrardan oynanabilir yarışları da yaptım zaten ilk gündeki. Ama, e, saat gece on ikiden sonra yapmadım bu arada, bilginize. Keşke yapsaydım. Ya gerizekalı gibi oynayıp yapmadım ya. Ben bu kadar geçe kalacağımı bilmiyordum çünkü. Bu kadar geçe kalacağımı da düşünmüyordum. Keşke tekrardan oynanabilir yarışlardan yapsaydım ya.
O bayağı ağır büyük loserlık olmuş ya. Birazcık üzüldüm şu anda. Ama önemli mi? Hayır, şu anda hiç önemli değil. Çünkü ben büyük ihtimalle P R duvarını direkt aşacağımıza inanıyorum ikinci gündeki. Zaten yükseltmelerin pek çoğunu gerçekleştirmişiz ve iki P R eksik sadece. Ee, zaten yedi tane yarış var totalde ikinci günde. Yapacağımız şey şu. altı biletin hepsini harcayacağız. İnşallah yarışları kazanarak tabii ki. Ve eğer ki P R duvarını tek seferde aşarsak, ki ben aşacağımıza inanıyorum. Aşarsak reklam izleyip yedinci yarışta tamamlayıp tek seferde ikinci günü bitireceğiz. Hani ana main amacımız bu. İnşallah düşündüğüm, beklediğim gibi olur. İkinci yarıştan devam. Dediğim gibi inşallah. İnşallah. İkinci gün bittikten sonra da, e, hiçbir şekilde zamanı falan bu arada geriye alma muhabbeti falan vesaire yapmayacağım. Hani biz erkenden günü tamamladığımızda tekrar oynamaya yarış yok diye kendimize göre saat ayarlamak için reklam izleyip saat iki saat geri alıyoruz ya. Yani mevcut etkinlik süremizde iki saat gidiyor, evet. Ama, e, doğru bir şekilde ayarladıktan sonra o fedakarlığı etmek işe yarıyor kesinlikle. Hani gece on birde oyun oynayamıyorum. Ama mesela akşam beşten sonra oyunda olabiliyorum. Akşam beşe göre ayarlayıp direkt olarak etkinliğe devam edebilirim gibi gibi. Hani kendinize göre ayarlamak gibi imkanınız oluyor. Yani bunu yapmak oyun oynadığınız sürece mantıklı. Ama dediğim gibi bunu Fastlane etkinliklerinde yapmanızı tavsiye etmiyorum kesinlikle. Fastlane etkinliklerinde yaparsanız çünkü beş günlük özellikle. Hani tekrar oyun bir yarış daha var daha iki günden. Hani gerek yok. Bir kere başladınız mı ilk günü tamamladıktan hemen sonra hani ya zamanınızı kendinize göre ayarlayacaksınız. Ayarlayamadınız mı ilk günde? Ondan sonra, e, hiç ayarlamakla uğraşmayacaksınız. Artık ne zaman başladıysanız ona göre kendinizi ayarlamak zorundasınız. Çünkü zaman açısından sıkıntıya düştüğünüz anda hani geçmiş olsun. Etkinlikte çok geriye düşüp de etkinliği tamamlayamama ihtimaliniz var. Bir de biz çok kötü çarptık duvara ya. Ya abi aşırı kötü çarpmışız bu arada. O kadar fazla yavaşladık ki. Ya kaybettik bu yarışı biz ya. Ya her seferinde bir talihsizlik yaşamak zorunda mıyız ya? Neyse yapacak bir şey yok abi. İkinci gün tek seferde bitiremeyeceğiz anlaşıldı. Neyse canlar sağ olsun. Dostlar yarışı kazanayım. Sonra kaldığımız yerden tam gaz tekrardan videoya devam ederiz. Evet bu sefer yarışı kazanmayı başardık. Kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. O zaman tam gaz devam ki. Tam gaz devam ki. Harcayacak iki biletimiz daha var. İlk tekrardan önemli yarışımızı da açtık. Alabileceğimiz herhangi bir parça yok. Word değil. Değmez. Zaten tamamen hepsi gold istiyor, altın istiyor. Evet dördüncü yarıştan devam ediyoruz. Dördüncü yarıştan devam ediyoruz.
Evet, çok da uzun bir zamana karşı yarış değil. Bizim bu arabayı acilen geliştirebildiğimiz kadar geliştirmemiz gerekiyor. Hani madem biraz zamansal açıdan gerideyiz. Ama dediğim gibi P R duvarını aşacağımız için belki çok büyük bir problem değil ama hani üçüncü ve dördüncü günlerde daha fazla sorun yaşayabileceğimizden dolayı, çünkü toplamamız gereken daha fazla parça olacak. Tamamlamamız gereken çok daha fazla yarış olacak. O sebepten ötürü olarak inşallah hani telafi edebiliriz. Ama ben edeceğimize inanıyorum. Çünkü doğru zamanda reklam izlememizle birlikte iyi para kazanacağımız için ve çoğu yarış o kadar fazla para kazandırmadığı için bunu avantajımızla kullanmamızın etkisiyle birlikte ben eminim ki fazlasıyla telafi edeceğimize ve etkinliği başarılı bir şekilde tamamlayacağımıza inanıyorum. Tamam, Bugatti'yi yapamamış olabiliriz. Orada bayağı rezalet performans gösterdim çünkü. Tamam, Lotus Evora aracını alamamış olabiliriz ama merak etmeyin, ona tekrardan başlayacağım. Hem Bugatti'ye hem de Lotus'a başlayacağım bu arada. Yani aynı anda üç etkinlik yürüteceğim ama yürütürüm. Zaten Lotus'un sadece yedinci gününü oynamam yetiyor. Onun videosunu çekmem yetiyor. E, Bugatti'de de ilk iki günün videosunu çekmeme gerek yok. Hani bu etkinlik şu an, e, en azından rahat bir şekilde devam edecek yani. Sıkıntı değil, hallederiz ya. Öyle büyük bir problem teşkil etmeyecek bize. Sadece doğru zamanda oynayıp dikkatli olmam gerekiyor ki tek seferde bütün etkinlikleri bitireyim. Sonraki devamı gelsin. Zaten Bounty'de ilerlemeye devam edeceğimiz için geri falan düşmeyeceğiz. Yani geri düşmeyeceğiz. Ben videoları yüklemeye devam edeceğim her halükarda. Sadece etkinliğini tamamlayamadığım araçların videoları bir tık daha geç gelecek. Ama oyun akışı tam gaz devam edecek. Evet, ikinci gün ikinci tekrar oynama yarışını da açtık. Zaten totalde on iki tane tekrar oynanabilir yarış ediyor. Ee, dört tane var ya. Hepsinden de üçer tane. Yani her halükarda bütün tekrar oynanabilir yarışları tamamlayıp ardından da, e, ikinci günü bitirebiliriz. Sonra biletlerin dolmasıyla birlikte de bam aynen üçüncü güne başlayabiliriz. Yani reklam izlememiz bizim için faydalı olacaktır. Yani bilet gelmesi için. Evet, P R duvarını açtık bu arada. Hatta altı yüz on dört P R'a çıktık. P R duvarının üzerine iki P R daha ekledik. Şu an iyi durumdayız. Paramız da iyi durumda. Ve biz her halükarda belli ki zaten şey yapacağız hani. İlk günün dördüncü yarışından şu tekrar bir yarışı tamamlayıp buradan katlayabildiğimiz kadar parayı katlayacağız. Turbo falan da veriyor zaten vesaire. Azami hız veren parçalara ağırlık vereceğim her zaman olduğu gibi. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum sevgili dostlar. Kaldığımız yerden tam gaz. Uyumazsam aslında şu iki biletin dolmasının ardından direkt ikinci günde tamamlayabiliriz. Ben de tekrar bir yarışlara gömülürüm. Muhtemelen öyle yaparım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Etkinliğin üçüncü gün açıldı biraz fazla oldu. Evet ama tekrar oynama yarışları falan vesaire yaptım. Yani büyük bir kısmını yaptım. O yüzden herhangi bir problem yok. Yani şöyle yapacağız. Şimdi iki tane yarışı tamamlayıp ikinci günü tamamlayacağız ya. İlk fırsatta da üçüncü güne başlayacak, telafisini gerçekleştireceğiz. Problem yok. Bu arada şansıma da motor kiti buldum. Direkt olarak bulur bulmaz da direkt olarak aldım.
Umarım bu Fastlane etkinliğinde e, motor kiti falan verilmez. Yani oyun motor kiti vermiyordur. Eğer o motor kiti veriliyorsa zaten çok ciddi bir problem. Hani boşu boşuna on iki bin beş yüz harcamış olacağız. O biraz canımızı sıkacak. Ama eğer ki öyle bir şey olmazsa e, ciddi bir avantaj sahibi olduğumuzu söyleyebilirim şu anda motor kit sayesinde. Sonuçta azami hız kiti geldi. Bu da büyük bir lütuf. Evet. Kaldığımız yerden tam gaz altıncı yarıştan devam ediyoruz. Ya şu bir tane yarışı kaybetmek gerçekten üzdü beni fazlasıyla ya. Biraz fazla üzdü. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Canlar sağ olsun. Evet, tam gaz devam ki. Ay ay, neyse. Dediğim gibi biraz üzüldüm. Bir tane yarışı kaybetmek gerçekten dediğim gibi canımı sıktı. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Canlar sağ olsun. Şimdi bitireceğiz ikinci günü zaten. O yüzden ciddi bir mesele yok. Telafisini yapacağız. Problem yok. Şöyle nitroya bastık. Hatta ben direkt olarak rakibi geçsem bizim için daha iyi olacak. Böyle birazcık daha drafting yapalım. yüzde yetmişteyiz. Şöyle direkt geçtik abi. Allah. Galiba nitroya bastı rakip. Ondan dolayı aniden böyle bir çarptılar bize. Sıkıntı mı? Hayır, sıkıntı değil. Başarılı bir şekilde yarışı kazandık. Fena olmayan miktarda para da kazandık. Güzel, güzel. Gayet güzel. Ve geriye sadece bir tane yarış kaldı. Yarışın da tamamlanmasıyla birlikte yedinci yarışın yani sevgili dostlar, ikinci günü tamamlamış olacağız. O zaman let's go. Let's go, let's go, let's go. <clears throat> Umarım iyi bir yarıştır da belki güzel bir para gelir de güzel bir para gelecek olursa reklam izleriz. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Geliri parayı katlamak açısından önemli bir fırsatsa bunu kesinlikle ve kesinlikle değerlendirmemiz gerekiyor. Sonuçta para ihtiyacımız var her halükarda. Fena da bir yarış değil bu arada. Fena da bir yarış değil. Gayet güzel yarış gibi geldi bana. Şöyle bir dört dört buçuk K para kazansak açıkçası bayağı tatlı olacak da. Bakalım. Rakip de daha nitroya basmayacak gibi. O zaman şöyle aynen tık diye geçelim. Ve bu yarışta kazanmamızla birlikte ikinci günü an itibariyle bitirmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. üç buçuk K yakın para geldi. Ee, reklam izlemek istemedim. Çünkü belki üçüncü günde daha iyi yarışlar vardır. Hani şansımızı orada deneriz. Orada hani gelirimizi ikiye katlamaya çalışırız. Evet. An itibariyle üçüncü günü oynayabiliyoruz. Ama biletlerin dolmasını bekleyeceğim.
O yüzden videoyu yavaştan sonlandırıyorum. Evet sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. Sıradaki videomuzda etkinliğin üç ve dördüncü günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.